Aile büyükleri çocuğa baktığında aileler ne tür sorunlarla karşılaşıyorlar? Aile büyükleri nasıl davranmalı çocuğa, çocuğa karşı nasıl bir disiplin uygulamalı?
Şimdi o çok sık rastlanan bir sorun aslında. Yani çocuğun kendi evinde bile çok sık rastlanan bir şey. Aile büyükleri kendi tecrübelerini ister istemez genç nesile yansıtmak istiyorlar doğal olarak. Çünkü yaşanmış bir tecrübe var. Ancak yeni nesilde kendi bildiği, kendi öğrendiği şekilde ya da doğru olduğu şekilde, o doğru olduğunu düşündüğü şekilde çocuğuna disiplin uygulamak veya eğitim vermek istiyor. Tabii arada bir de çok ciddi bir teknoloji farkı var. Yani bir önceki nesille diyelim ki işte 40'lı 50'li yaşlarla onların ebeveynleri arasındaki kuşak farkı çok uçurum değildi. Ama şimdi bir 10 yıl önce yani 90'larda, 2000'lerde, 80'lerde ciddi uçurumlar var. Dolayısıyla şimdi tutumlar da çok farklı. Yani bizim eskiden bildiğimiz ve doğru kabul ettiğimiz pek çok şey artık geleneksel kaldı ailelerin gözünde. Şimdi burada anne babalar yine hala kendi el yordamıyla keşfettikleri, inandıkları doğruları vermeye çalışıyorlar. Burada haklılar. Fakat işte kavram karmaşası yaşıyoruz. Yani özellikle çocuklara bakıldığında, torunlara bakıldığında kimin sözü geçecek? Şimdi burada ben şöyle bir şey öneriyorum. Bu çocukların kafasındaki karmaşayı da gidermek açısından bir çözüm olabilir. Çocuğun bulunduğu evde, yani çocuğun birinci dereceden anne ve babası olan ailenin ortamında anne babanın sözü geçer. Kesinlikle onların kuralları geçer. Ama diyelim ki anneannenin evinde ve çocuk anneannenin evinde herhangi bir eşyayla veya bir istekle geldi. Orada bilemem, bu anneannenin evi, anneannene sormalısın denmelidir. Ya da babaannenin, evet, babaannenin evindeyken.
Öyle mi? Çok ilginç.
Çünkü o zaman ne yapmış oluyoruz? Çocukların bizden önceki kuşakla, yani büyükleriyle olan ilişkilerine de müdahale etmemiş oluyoruz. Kendi ilişkilerimizi de germemiş oluyoruz. Ve çocukların da böyle bir şımarma hakkı da olmalıdır büyüklerine karşı.
Çoğu zaman da böyle geriliyoruz değil mi?
Tabii yani çatışma.
Anne babalarla, büyük anne babalarla anneler.
Evet ama burada İlknur Hanım, önemli olan şu, büyüklerin, anneannelerin ve babaannelerin de annenin ve babanın kurallarına ve mahremiyetine saygı göstermeleri. Yani ben büyüğüm, işte biz de büyüttük, bir tek siz mi çocuk büyütüyorsunuz gibi bir yaklaşımdan çok, evet burada annene sormalısın, burada babana sormalısın. Annen ne diyorsa baban izin ver, ben bir şey diyemem gibi, o zaman çocuk sağlama yapma ihtiyacı da duymuyor. Yani anneannem izin veriyor ya da babaannem izin veriyor, sen ne diyorsun gibi bir karmaşa da yaşatmamış oluyoruz. İlişkileri de bozmamış oluyoruz.